Dünya yıkılıyor, yüreğim yanıyor. İnsanlar susuyor neden? Susmuyor silahlar, susmuyor çığlıklar. Ağlıyor analar neden? Susmuyor silahlar, susmuyor çığlıklar. Ağlıyor analar neden? Bir haber bekliyorum sabah kuşlarında, İçinde sevgi barış olan. Bitmiyor savaşlar, bitmiyor kıyımlar. Ağlıyor analar neden? Bitmiyor savaşlar, bitmiyor kıyımlar. Ağlıyor analar neden? İçimi kemiren anlamsız önyargılar, ötekileştirmeler, insan öldüren semboller, aptalca çıkarılan savaşlar. Bu suç bizim. Bu suç hepimizin. İnsanlar etnik kökenlerinden dolayı suçlu olabilir mi? Gözyaşının dini, ırkı ve rengi yoksa neden, niçin ölüyor insanlar? Savaşanlar değil, savaşı çıkaran tüccarlar kazanıyor. Bütün istediğimiz tüm farklılıkların eşit hak ve özgürlüklerin olduğu, ezenin ve ezilenin olmadığı bir dünya.
Bitmiyor savaşlar, bitmiyor kıyımlar. Ağlıyor analar neden? Bitmiyor savaşlar, bitmiyor kıyımlar. Ağlıyor analar neden?